Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, çok pratik bir tarif yapacağız. Ne yapacağız? Kokoreç yapacağız. Evet, evde kokoreç yapacağız. Kokoreci nasıl yapabiliriz? Nereden alabiliriz? Evimizde kokoreci nasıl yaparız? Bugün sizlere bunu anlatacağım. Malzemelerimizi tanımadan önce sizden ufak bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olup, videolarımı beğenip zil sesini açmayı unutmayınız. Haydi malzemeleri tanımaya geçelim. Bir adet ekmeğimiz var. Gördüğünüz gibi bir paket kokorecimiz var. Şipşak kokoreç. 10 dakikada hazır yazıyor servise. Bu ön pişirmesi yapılmış. Sadece tavada ısıtma işlemi uygulayacağız. Çok ufak bir son pişirmesini yapacağız. Çağdaş'tan yaklaşık 15 liraya aldım 250 gramını. Siz de çok rahat marketlerde bulabilirsiniz. Tabii ki de kokorecimizin olmazsa olmazı baharatlarımız var. Ben bu baharatları kullanmaya tercih ettim. Genelde temel baharatlar bunlardır kokoreçte. Siz dilediğiniz gibi ekstra baharatlar kullanabilirsiniz. Nedir bunlar? Pul biberimiz var, karabiberimiz var, kimyonumuz var ve kekiğimiz var. Ve tabii ki yine bana göre kokoreç yerken olmazsa olmaz cin biberimiz var. Ve böyle de güzelce kıyabilmek için 2 adet sağlam bıçağım var. Haydi yapım aşamasına geçelim. Önceden ısıtmış olduğumuz tavaya kokoreçlerimizi bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi kokoreçlerimi tavama bıraktım. Öncelikle bu şekilde önlü arkalı kızartacağım. Ondan sonra doğrama işlemlerini gerçekleştirdikten sonra en son bir pişirme yapacağım. Daha iyi güzel güzel pişsin bunlar. Gördüğünüz gibi kokorecimiz yavaş yavaş kızarmaya başladı. Ben açıkçası şekillerini tüm tüm yuvarlak korumayı planlıyordum ama ben hiçbir şekilde çatalla ya da kaşıkla müdahale etmeden kendi otomatik olarak piştikçe dağıldı. Şimdi iyice güzelce kızartmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi artık güzelce kızardı. Şimdi tahtama alacağım. Tahtamda güzelce kıyacağım. Bir ince kıyım yapacağım, bir iri kıyım yapacağım. Onları da sonra tekrar tavama tekrar getireceğim. En son burada küçük halleriyle tekrar cozur cozur cozurdatıp ekmeğimin arasına koyup servis edeceğim. Dediğim gibi kokorecimi ikiye böleceğim. Bir kısmını ince kıyım yapacağım. Bir kısmını da İzmir usulü denilen şekilde yapacağım. Şöyle yavaş yavaş başlayalım. Böyle meşhur kokoreç nidalarını da çıkartalım ki bıçaklarımızdan. Hiç de ritim duygum yokmuş burada. Onu da <laughs> görmüş olduk. Gerçekten.
Şöyle bunu buraya. Gördüğünüz gibi ince kıyma olan kokorecimiz hazır. Şimdi bunu tavaya atacağız, güzelce pişireceğiz. Evet, kokorecimizi tavamıza ekledik. Burada ince kıymamızı güzelce burada kavurduk. Tabağımıza aldık. Şimdi de iri kıymamızı burada güzelce kavuracağız. Bu sırada ekmeklerimi hazırlıyorum. 2 çeyrek yapacağım ben. Ekmeklerimi hazırlayacağım ve tavama basacağım. O kokorecin bütün yağını çeksin istiyorum. Gördüğünüz gibi ekmeklerimi kokorecimin üzerine basıyorum. Hem burada ekmeklerimizi ıslatacağız hem ısıtacağız. Güzelce lezzetlenmesini sağlayacağız. Şimdi kokoreçlerimi güzelce baharatlayacağım. Kekiğimden atıyorum. Kimyonumdan atıyorum. Karabiberimden atıyorum. Pul biberimden atıyorum. Buna da aynı şekilde baharatlarını güzelce girdim. Şimdi tuzumu atacağım. Tuzlarımı da attım. Güzelce karıştırıyorum. Baharatlarım iyice böyle işlesin kokorecime. Şimdi ekmeğimin arasına bırakıyorum kokoreçlerimi. Evet, kokorecimiz hazır. Servisimizi yaptık. Şimdi tadım aşamasına geçiyoruz. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. O dışarıda yediğimiz kokoreç tadını eminim ki vermeyecektir. Yani mümkün değil. O közde pişmiş kokoreç tadını evde hiçbir şekilde veremezsiniz. Mangalınız yoksa. Tavada mümkün değil. Kesinlikle o tadı yakalayamayız. Ama bu pandemi şartlarında en uygun şekilde evde nasıl kokoreç yapılır bugün onu görmüş olduk. Bakacağız tadına nasıl olmuş. Belki de çok güzel olmuştur. Belki de en az dışarıda yediğimiz kadar lezzetli olmuştur. Şöyle cin biberlerden de aralarına sıkıştırıyorum ki acı vursun böyle yerken. Ayranımdan da gömeceğim en son. Şöyle çok gerçekten bu ağzım şu an sırılsıklam oldu vallahi, sulandı. Hiç fena değil. Gerçekten hiç fena değil.
Şunu söylemek istiyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Kesinlikle dışarıda yediğimiz mangalda yapılan kokoreçin yerini tutmaz. Ama şu an dışarıdan yemek kolay kolay yiyemediğimiz için evde mutlaka ama mutlaka denenebilecek bir tarif. Kokoreç severler mutlaka denesin. Gerçekten kokoreç özlemimi giderecek gibi benim bu tabak. Ben mutlu oldum, beni tatmin etti. Gayet başarılı. Dediğim gibi pandemi olmasa dışarıda yerim ama pandemi olduğu için evimde çok güzel kendime rahatça yapabilirim. Fiyatı da uygun. 250 gramını yaklaşık 15 lira civarına aldım. Yani dışarıda böyle bir yarım ekmeği zaten aşağı yukarı o fiyatlar, hatta çok daha yükseğine yiyorsunuz. O yüzden değer mi değer, mutlaka evinize deneyin diyorum. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.